Apo abi olaysız gün var mı asıl? Ya, asla. Ektiren Onur. Ektireceğim. Diktirdiklerime sayıyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi ya. Girdiğim her günahın sorumlusu başkası arkadaşlar, merak etmeyin. Çok keyfim yerinde o yüzden. Kimse bana canın acıyor mu diye sormadı. Aksakal Soner teşekkür. <laughs> Bayan da denmez. Hanım denir. Kadın denir. Ben burada bir ayı rolü oynadığım için öyle konuşuyorum. Hanımefendi denir, kız denir, kadın denir. Karı ya da bayan denmez. Selahattin abi diye söyleyeyim, okuyamadım. Hakan Bey, Selahattin Bey, şerefli adamlar. Aksanar Soner sağ olun. Teşekkür ederim. Cindy bebek gibi kız ve ben dün senin videonu izlemiş storiesinde ağlamak. Evet çok ağlıyor. Beni düşünüp ağlıyormuş 24 saat. Beni düşünüp ağlıyormuş 24 saat ya. Gerçekten duydum. Ama zevkten ağlıyormuş duyduğuma göre. Selahattin teşekkür ederim. Ayı Onur. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Ayı güzel hayvan. 12'yi bekliyoruz. Arkadaşlar fotoğrafı yüklediniz mi? Yüklediniz mi fotoğrafı? Şey yaptınız mı? Beğendiniz mi fotoğrafı? Yüklendiniz mi fotoğrafa? Fotoğrafa yüklendiniz mi? Beğendiniz mi? Doğruyu söyleyin. Lütfen. Selahattin teşekkür ederim. Fotoğrafı beğendiniz mi gerçekten? Doğruyu söyleyin. Doğruyu söyle. Sen Eyşan'ı geri istiyorsun. Fotoğrafı beğendiniz mi? Doğruyu söyleyin. Gerçekten mi? Cindy bebek gibi kız. Teşekkür.